Günü bitirdik.
Evet.
Müthiş bir gündü. Alcaraz'la Shelton'ız dedik. Ama ondan önce bir şey soracağım abi.
Tabii abi.
Roland Garros mu, Roland Garros mu?
Roland Garros hocam.
Özel isim olduğu için mi?
Evet, bu e, zamanında e, bir savaş pilotu, Roland Garros bir kahraman, Birinci Dünya Savaşı kahramanı e, Fransa'nın.
Aha.
E, bir özel isim. Fransızca'da evet, sondaki sessiz çok okunmaz ama özel isimlerde değişiyor o kural.
Hı.
Çünkü çevremde çok Roland Garros duyuyorum.
Evet, ben de çok duydum ve Fransızlardan da farklı farklı duyuyorum.
E, alışkanlık, aynen. Aynen, aynen.
İngilizlerden farklı duyuyorum.
<laughs> Aynen.
Biz de farklı söylüyoruz. Merak etmişim. Roland Garros.
Aynen. Bugün de çok iyi maçlar izledik. Bak şanslısın aslında.
Evet, evet.
Senin ilk Roland Garros deneyimin.
Evet.
Ve bence çok güzel bir güne denk geldin. Carlos Alcaraz bu turnuvanın en büyük favorilerinden biri. Zaten son şampiyon.
Evet.
Toprakta en iyi isim belki de. Onu en çok zorlayacak isim zaten Jannik Sinner. Dünya bir numarası. Hani ikisi çok iyiler.
Toprak kort dedin abi. Toprak kortta yeni isimlerden birisi dedin. O toprak da benim çok evet dikkatimi çekti.
Evet, Alcaraz için. Hmm.
Yani üstü kiremit tozu.
Bilemez.
Onu anladım.
Aynen. Aynen. Çıktığında şey hissettim mi? İlk, bir de biz çok yakın izledik. Yani e, T B teşekkür ediyoruz hakikaten. T B N P Paribas'ı nefis bir yerden izledik.
Evet, çok teşekkürler.
Ben hayatımda rüya gibi yani. Unutmayacağım anılar toparladı.
Ben de ilk ilk Roland Garros'umda böyle direkt şuramda ellerini yüzlerini siliyorlar falan.
Evet, senin... <laughs> Şey hissettim öyle bir kızıl bir deniz. Hep öyle derler.
Evet.
Kızıl deniz derler oraya.
Evet.
Kırmızı deniz. Gerçekten toprağın bir kendine özgü bir büyülü yapısı var. Şimdi üç zeminimiz var. Sert zemin. Sert zemin çok öyle büyülü bir zemin değildir. Yani tamam, o da iyi bir tenis oynanır. Önemli değil ki Grand Slam'i var zaten sert zemin. Üstelik yapması, koruması falan daha kolay.
Hı hı.
Teknolojik olarak da daha gelişmiş bir kort. Ama çim ve toprak bakımı daha zor. Özellikle çim çok zor. Önce tenis sadece çimde oynanıyor. Çayırlarda oynuyorlar. Kesilmiş iyi çayırlar.
Ha.
Hani biliyorsun İngiltere'de, özellikle Britanya'da e, yağmur çok olur.
Evet, her yer.
O yeşil çayırlar çok fazladır biliyorsun.
Evet.
Oradan toprağa gelirsek toprak da abi her yerde çim tenis oynayamıyoruz. Yani iklim buna izin vermiyor. Özellikle Fransızlar bu konuda, çünkü güneyi falan Fransa'nın daha güneş alan yerler.
Hı hı.
Ee, o yüzden de böyle bir sistem buluyorlar. Yani üzerine e, kiremit dediğin, bayağı kırılmış kiremitlerin tozu e, koyuluyor.
Evet. Onun altındaki yapı beni merak etti.
Önce beton var. seksen santim beton var.
Tamam.
E, üstüne kireç taşı, beyaz kireç taşından koyuyorlar. Biraz şey e, dengelemek için.
Tamam. Bunların hepsi preslenmiş tabii ki.
E tabii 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 katmanlar. Onun üzerine de kömür madeninden gelen özel bir şey gerekiyor.
Evet, kömür, kömürlü bir şey duydum.
Evet. Onu da koyuyorlar. Abi onun üstüne de e, bir ufak katman ve onun üzerine de zaten şeyi iki milimetrelik, iki milimetrelik o şeyi atıyorlar.
Toz.
Tabii o oyuncular oynadıkça uçuşuyor, onları tekrar topluyorlar biliyorsun o süpürgelerle falan.
Evet, o süpür, süpürge olayı da çok iyiydi.
Toprakta çok kaymaya alışmış oyuncu e, betonda kaymaya çalışır. Daha doğrusu beton değil de sert zeminde, hard court'ta o kadar kaymaz yani, bilek problemi yaşayabilirsin.
Bileğini sakatlar.
E, toprak hakikaten ekmek, eklemlere de yumuşacık bir his verir. Yani mesela o yüzden Nadal hiç sevmezdi e, sert zeminde çok oynamayı ama toprakta çok rahat eder. Toprak kortun büyüsüyle çok güzel bir hatıra bütünüyle veda edeceğiz herhalde, değil mi?
Evet, ben özellikle T B ve B N P Paribas'a çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum davetin için abiciğim.
Ben teşekkür ederim ya. Çok keyifli oldu.